Merhabalar. Bugün sizlere hazır milföy hamurundan ıspanaklı, labneli güzel bir rulo yapacağız. Lazım olan milföy. 3-4 kaşık, 3 kaşık kadar kullandım çorba kaşığı labne. Pişirmiş olduğum ıspanak yemeğinden şöyle 3-4 kaşık kadar kenarıya ayırıp onu blenderdan geçirdim. Gördüğünüz gibi incelttim. Bunu kullanacağım. Üzerine yumurta, arzuya kalmış karabiber ve tuz. Başlıyoruz. Şimdi hamurumuzu güzelce bu malzemeleri yayacağız.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Gördüğünüz gibi hamurumuza biraz şekil verelim.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Yumurtamızı sürüyoruz. Ve bunu 180-200 derecede ısıtılmış, önceden ısıtılmış fırında 25-30 dakika kadar pişiriyoruz.
You told me you don't really do commitment, trust me.
Fırınınızın ayarını kendiniz kontrol edin.
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Fırından çıktı. Ispanaklı, labneli rulomuz.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Şimdi servise hazırlayalım. Rulomuz fırından çıktı. Servisimizi hazırladık. Yanında krem peynirli sunum yapmak istedim.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Afiyet olsun.